Hocam, Özel Eğitim Uygulama Okulumuzun
Konya Büyükşehir Belediyesi ve Selçuklu Belediyesi'nin destekleriyle Selçuklu Özel Uygulama Okulu 3. kademesinde engelsiz tarım uygulamaları kapsamında Bahçe Hasadı Festivali'nin ilki düzenlendi. Özel öğrenciler ektikleri organik ürünlerin hasat sevincini yaşadı. Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Selçuklu Kaymakamı Ömer Hilmi Yamlı ve Selçuklu İlçe Milli Eğitim Müdürü Turan Kayacılar da onlara eşlik etti. Yarışmalarla renklenen festivalde kavun, çilek ve domates güzelleri seçildi, hediyeler verildi.
Alkışlıyoruz domates yakışıklısını. Çilek yakışıklını.
Öğrencilerimizin hayatı tanımaları, doğayı tanımaları ve özellikle toprakla meşgul olmak suretiyle enerjilerini toprağa aktarmaları, toprakla buluşmaları, bir şeyler üretiyor olmaları, kendilerini ifade etme adına bu tür imkanları değerlendiriyor olmaları eğitim anlamı adına çok anlamlı faaliyetler.
Böyle güzel bir etkinlikte bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getiren Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı ise özel çocuklarımızın eğitimi bizim için çok daha önemli, dedi.
Sadece eğitimi okul içerisinde, sınıflarda, dört duvar arasında yapılan bir iş olarak görmüyoruz. İşte bu faaliyetler de eğitimin bir parçası. Çocuklarımızın mutlaka doğayla, tabiatla iç içe olmaları gerekiyor. Onların hayatın içinde olmaları gerekiyor. Üretimin içinde olmaları gerekiyor. Bu noktada aslında çok imkanlarımız var. Bu imkanları en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım.
Etkinlikte son sözü Selçuklu Kaymakamı Ömer Hilmi Yamlı aldı.
Öğrencilerimizi biz her zaman okul dışındaki faaliyetlerle, özellikle bu tür toprakla buluştuğu tarımsal ya da diğer başka sınai üretimle buluştuğu yerlerde bulunmasını son derece önemsiyoruz. Hele bir de böyle özel öğrencilerimizin olduğu bir okulda bu tür faaliyetleri görmek bizi ziyadesiyle memnun etti.
Festival sonunda organik sebze ve meyveler misafirlere ikram edildi. Okul yemekhanesinin açılışı da protokol üyeleri tarafından gerçekleştirildi.
Hadi bismillah.
Oo, hadi.